doksan küsür sene önce tenis maçı izlerken fotoğrafı var. Yüzerken fotoğrafı var. Sahilde kumda otururken, kürek çekerken, ata binerken, zeybek oynarken, dans ederken, heykel incelerken fotoğrafları var. Salıncakta çocuk gibi gülerek sallanan bir fotoğrafı bile var. O dönemki kıyafetlerine, ayakkabılarına bakıyorsun, sanki dünya moda öncüsü. Hayvanlarla fotoğrafları var, çocuklarla, köylülerle, şairlerle, yazarlarla, cephede askerlerle. Dua etmişliği de var, vaaz vermişliği de. Bana yeniden üniformamı giydirtmeyin deyip ultimatom vermişliği de var. Tek bir ağacı kesmemek için koca köşkü yürütmüşlüğü de var. Bozkır Ankara'ya Atatürk Orman Çiftliği kurmuşluğu da. Kalbine kurşun yemişliği de var. Ülkesi için savaştan savaşa koşmuşluğu da. yirmi iki yıl, tekrar söylüyorum, tam yirmi iki yılını cephede geçirmişliği, o ayaklarını asker potininden çıkarmamışlığı, asker tayinini yemeden sofraya oturmamışlığı da var. Birçok ülke liderini sofrasında ağırlamışlığı da var. Ne acıdır ki evde yiyecek kalmadı oğul diye mektup yazan anacığına, bu para milli mücadelenin parasıdır. Vatanı kurtarmak için topladık. Konunun ehemmiyeti büyük. Size şimdi para gönderemem. Şimdilik evdeki halıları satın diyebilmişliği de var. Ve tarihin görüp görebileceği en yoksul, en çaresiz savaşlardan birinde geldikleri gibi giderler demişliği de var. Ömrünü, emeğini, aklını, sevgisini milletine verdiği gibi tüm malını, mülkünü milletine bağışlamış bir atamız var. Söyleyin bana, kaç baba yiğit yapabilir bunu? Ha bir de bize uymuyor, ilgilenmiyoruz ama düzenleyip yeniden göndersinler bakarız diyerek Birleşmiş Milletler Cemiyeti kurallarının değişmesine sebep olmuşluğu var. Yurdu sevmek nasıl olur? Onu göstermiş ve yaşamış bir atamız var. Yetmezmiş gibi yemesiyle, içmesiyle, oturup kalkmasıyla, çatal bıçak tutmasıyla zarafet timsali bir atamız var. Kadına değer vermiş, Avrupa'dan ona, Avrupa'dan önce ona seçme ve seçilme hakkı tanımış. Ey kahraman Türk kadını, sen yerde sürünmeye değil, omuzlar üzerinde taşınmaya layıksın demiş. Müzeyyen Senar'ı, Safiye Ayla'yı takdir ederek dinlemiş bir atamız var.
Benim manevi mirasım akıl ve bilimdir demiş ve bize hala ışık olan bir atamız var. Ne mutlu bize, ne gurur bize. Biz de bugün senin fikirlerini atam, emel ve gayretlerini bir kez daha hatırlamak, sana minnet sunmak, sana emanet ettiğin istiklal ve cumhuriyete daha sıkı sarılmak zamanı. Senin manevi evlatların olarak bugün yarım kalan mücadeleni sürdürmek, kaldığı yerden medeniyet meşaleni daha ilerilere taşımak günü. Biliyoruz ki seninle aynı noktaya bakan gözlerimiz var oldukça sen yerinde rahat edecek, bahtiyar olacaksın. Seni seviyoruz ve sevmeye devam edeceğiz. Bu duygu ve düşüncelerle aramızdan ayrılışının seksen üçüncü yılında Türk ulusunun yüreğinde ölümsüzleşen büyük önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ü bir kez daha gurur, özlem, saygı, en çok da minnetle anıyor. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum.